Sedat Peker, külliye ve külliyedeki bir grup danışman üzerinden kurulmuş, bir tarafında A K P'li vekiller, bir tarafında gazeteciler, manipülasyon yapmakta kullanılan medya mensupları. Ben ona gazeteci falan demiyorum tabii, meslektaşım demeye de yani zul kabul ederim ama bir tarafında gazeteci görünümlü diyeyim size manipülatörler, bir tarafında AK Partili vekiller, bir tarafında külliyede ve külliyenin çevresinde konuşlanmış olan, adı danışman olan, ne işe yaradığı bilinmeyen insanlar ve bir tarafında da e, tuhaf ilişkiler ağının olduğu, işte aynen fotoğraf bu, e, bir skandalı ifşa etti. Ne diyor Sedat Peker? Çok özet bir şekilde en sade haliyle size anlatmaya çalışacağım. Bütün mesele aslında borsa spekülasyonu e, ve borsa üzerinde işlem yapan bazı şirketlerden rüşvet isteme başlığı altında dönüyor. Yani iki temel yolsuzluk kalemi var. Bunlardan biri borsada manipülasyon yapmak. İkincisi de borsada işlem gören şirketlerle çalışan e, aracı kurumlar ya da bizzat şirketlerden rüşvet istemek. İki tane yolsuzluk kalemi var. Bunun yapılabilmesi için birkaç aktörün bir arada e, bulunuyor olması lazım bu ilişkiler ağında. Aslında e, bu kör düğümü çözecek olan kişi Ali Fuat Taşkesenlioğlu. Arkada fotoğrafını gördüğünüz gözlüklü beyefendi, e, Sermaye Piyasaları Kurulu'nun da başkanlığını uzunca bir zamandır yürüten bu kişi aslında Sedat Peker'in bu ifşa ilişkiler ağındaki en temel aktör. Kimdir? Beraber bir bakalım isterseniz. Ali Fuat Taşkesenlioğlu kimdir? Kendisi Bank Asya'da yedi yıl boyunca yöneticilik yapmış olan, Bank Asya'da yedi yıl yöneticilik yapmış olan e, bir bankacı. Şimdi bu çok önemli. Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun Bank Asya geçmişi çok ama çok önemli. Niye çok ama çok önemli? İki sebeple. on beş Temmuz darbe girişiminin arkasından bu iktidar on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk e, sürecini bir milat kabul edip bir tırnak içinde FETÖ'cü tanımlaması yaptı hatırlarsanız. Bu FETÖ'cü tanımlamasındaki en önemli kriterlerden biri iktidarın kafasında Bank Asya'ya işlem yapmış olmak, Bank Asya'ya para yatırmış olmak, Bank Asya üzerinde işte hesabı bulunmuş olmaktı. Ve sadece bu kriter üzerinden şu anda hapishanelerde binlerce kişi, atıyorum işte mevduat hesabı açmış, bir arkadaşına hesap göndermiş, e, okulun işte kredi çekmiş, bir şey yapmış, her neyse. Yaptığı en basit işlemler üzerinden şu anda binlerce kişi FETÖ soruşturmalarında Türkiye'de cezaevlerinde mahkum vaziyette. Bakın Bank Asya'ya beş T L parası olan, beş T L parası olan insanlar şu anda yargılanıyorlar, tutuklu yargılanıyorlar ve cezaevlerindeler. Ha FETÖ'cüdürler, değildirler, darbe girişimine destek vermiştirler, e, bu harekete para göndermiştirler. Onları bilemem. Yargının konusu, adil yargılamada onları ortaya koyacaksın. Ama kriter buydu. Kriter buydu. Ve bu kriter normal koşullarda eğer geçerliyse Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun Bankasya'da yedi sene üst düzey yöneticilik yapmış olan bu kişinin değil e, S P K'ya başkan yapılmak, şu anda sokakta dolaşamıyor olması gerekirdi. Ama öyle olmamış. Öyle olmamış. Peki S P K'dan önceki görev yeri neresi? Onu da Halkbank davasında, Amerika'da halen devam eden Halkbank davasında Amerikan mahkemelerinde yargı sürecinde tek başına kalan ve hapis yatmak durumunda bırakılan Hakan Atilla, geçen sene çıkarttığı kitabında ayrıntılı bir şekilde aslında yazıyor. Hakan Atilla ekranda gördüğünüz beyefendi. Şu anda e, sessiz sakin bir hayat yaşıyor. E, kendi küçük ailesiyle beraber. Bütün bu siyaset ve ekonomi dünyasının uzağında ama hikayesini Doğan Kitap'tan kitaplaştırmıştı ve bunun özel bir yayınını yapmıştı. Kitabın adı, kitabın adı Amerika Atilla'ya karşıydı. Hakan Atilla'ya karşıydı. Çünkü dosyanın adı buydu. Koskoca Halkbank davasında deve dişi gibi isimler ortalıkta dolaşırken onlara hiçbir şey olmamış. Ama Hakan Atilla Amerika'da yargılanmış ve cezaevinde senesini, senelerini geçirmek durumunda kalmıştı. Bunu da üç yüz seksen dört sayfalık bir kitapta kaleme almıştı. Ben de bu kitabı daha çıkmadan satır satır okuyup bunun bir özel yayınını yapıp ve arkasından da Halk T V nokta com nokta tr'de ilk ve tek yazım olan bu yazıyı yazmıştım. O kitapta Ali Fuat Taşkesenlioğlu ismi çok dikkatimi çekmişti. Çünkü Hakan Atilla kitabın o bölümlerinde enteresan şeyler anlatıyor. Şimdi o bölümlerden bazı cümleler okumak isterim size. Hakan Atilla'nın kitabında aktardığı bu bilgilerden. Atama deyince diyor, aklıma geldi. Bakın Hakan Atilla'nın kitabında yazdığı bölümler. Kendi gölgesinden korkan, ezik, hayatında adam yerine konmamış ama bir şekilde siyasi destekle makam sahibi olunca kendini önemli biri zanneden şakşakçılar ve bunlara ne büyük adam olduğunu hatırlatması için danışman adı altında ne iş yaptığı belirsiz kişilik erozyonuna uğramış bir dolu dal kovuk var. Devlet görevinde olması uygun olmayan insanlar maalesef rüyalarında göremeyecekleri makamlara gelebiliyor. Hem bankadaki hem borsadaki görevim sırasında maalesef bolca gördüm. Verdikleri zararın boyutu da zamanla ortaya çıkıyor diyor.
İş takibiyle kendine imkan yaratma peşinde olan şirket ya da kurum imkanlarını kullanmak dışında bir fayda sağlamayan dal kavuk danışmanlardan bahsediyorum. Hatırlayın, Hakan Atilla Halkbank davasından döndüğü zaman bir kahraman olarak karşılanmış. Bizzat Berat Albayrak kendisini havalimanında e, hoş geldiniz demiş ve arkasından da İstanbul Borsası'na e, başkan olmuştu. Sonra da bir gece sessiz sedasız izne çıkmış ve geri dönmemişti. İşte o Hakan Atilla'nın sessiz sedasız istifa ettiği borsada meğer neler oluyormuş neler. Hakan Atilla'nın kitabından okumaya devam ediyorum. Devletin en önemli kurumlarının başındaki yöneticileri sadece sempatizan oldukları için değil, gerçekten vizyon sahibi, gelişmeleri ve yönelimleri idrak edebilen, katma değer yaratacak kişilerden ve tabii mümkünse kullanabilecek derecede önemli zafiyeti olmayan kişilerden seçmek gerekiyor. Uçkur veya servet düşkünü tiplerin önemli mevkilerden uzak tutul, uzak tutulması. Gücü elinde tutana duyulan o vıcık vıcık, sahte ve seviyeden yoksun hayranlık, yanlışlara yanlış diyebilme cesareti. Şimdi Rıfat yazıyor, diyor ki e bunların adlarını o kitabı yazarken neden veremedi? Bunları zaten herkes biliyordu Rıfat e, yazıyor. Doğru. Net isim yazmamıştı kitabında Hakan Atilla. Bu benim de dikkatimi çekmişti. Ama öyle bir tasvir yapıyor ki zaten ismi buluyorsun. Son olarak o kitaptan bakın başka bir bölüm ekrana getireceğim ve Taşkesenlioğlu ile ilgili dehşet bir şey anlatacağım. Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun kitapta isminin geçtiği tek bir bölüm var. Şöyle anlatıyor Hakan Atilla. Hafızam beni yanıltmıyorsa David Cohen on yedi Aralık iki bin on üç ile Ekim iki bin on dört Washington görüşmesi arasında Ocak veya Şubat iki bin on dört olabilir bankaya geldi. Banka dediği Halk Bankası. O toplantılara katılan bankadaki arkadaşlar Amerika'ya gelip doğruları anlatmadılar. Arkadaşlar dediği Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun da arasında olduğu Bank Asya'da yöneticilik yapmış yedi kişi. Bunlar Berat Albayrak döneminde ve Babacan döneminde Halkbank'a atanıyorlar, genel müdür yapılıyorlar, genel müdür yardımcıları yapılıyorlar, çok önemli görevlere getiriliyorlar ama Halkbank davasında gidip tek bir gün bile tanıklık yapmıyorlar ve e, o toplantılarda meseleye hakim olmalarına rağmen ne yönetim kurulu üyeleri ne de şimdinin S P K başkanı olan Ali Fuat Taşkesenlioğlu o duruşmalara gitmiyor. Şimdi bu önemli. Neden önemli? Çünkü Hakan Atilla'nın aslında e, bu kitapta tasvir ettiği Bank Asya'dan getirilen yedi yönetici olarak tasvir ettiği yedi ismin bugün nerede olduğuna beraber bakalım. Bunlardan biri Sedat Peker'in ifşa ettiği işte bu korkunç e, S P K e, e, dosyasının baş aktörlerinden biri olan Sermaye Piyasası Kurulu üzerinden borsada e, işte efendim aracı şirketlerde büyük yolsuzluklar yaptığı ve bugün yüz seksen milyon dolarlık bir servete sahip olduğu iddia edilen Ali Fuat Taşkesenlioğlu. Sessiz sedasız Halkbank davasının ardından Hakan Atilla'nın Amerika'da hapis yattığı günlerde Halkbank Genel Müdürlüğü'nden alınıyor ve S P K'nın başına getiriliyor. Başka isimler de var o dönemde Halkbank Yönetim Kurulu'nda görev yapan ve Halkbank davasının aslında içinde bulunan. Erdal Erdem bunlardan biri. Erdal Erdem şu anda Kredi Garanti Fonu'nun e, genel müdürü olarak görev yapıyor. O dönemde o da Bank Asya'dan gelen, Halkbank'a getirilen yedi yöneticiden biri. Bakın tekrar söylüyorum size. Bugün az önce birisi e, az önce birisi e, yazdı. Çocuğuna para gönderdi diye, Bank Asya üzerinden çocuğuna para gönderdi diye binlerce insan şu anda biliyorsunuz hapiste tutuklu. Bank Asya'dan gelen Halkbank yönetimine getirilen bu insanlar korunup kollanmışlar ve Halkbank davası dosyasında da hiç sesleri çıkmamış. Erdal Erdem'in e, şeyine baktım, Kredi Garanti Fonu'ndaki C V'sine baktım. C V'de bütün e, kariyeri var. Sadece Bank Asya dönemindeki yöneticilik görevi özgeçmişinde yok. Yazılmamış, silinmiş, silinen birçok şey var. Hatırlayın, bu iktidar e, unutulma hakkı diye bir hak getirdi ve sosyal medya üzerinden birçok kişi eski tweetlerini Fethullah Gülen'le ilgili, işte cemaatle ilgili, e, S B K ile olan fotoğraflarını, her şeyi şakır şakır siliyorlar. Sayın Erdem'in de ben ilgimi çekti. E, bir baktım hani nerede ne yapıyor diye. C V'sinde Bank Asya geçmişi yok. Bu kişilerden bir diğeri Ömer Faruk Şener, Bank Asya'dan Halkbank'a getirilen, kendisi Sermaye Piyasası Birliği Genel Sekreter Yardımcısı yapılmış Taşkesenlioğlu tarafından. Bir diğeri e, e, Mustafa Aydın. Onlar da şu anda Kardemir'in yönetim kurulundalar. Ali Fuat Taşkesenlioğlu da daha önce Kardemir'in yönetim kurulundaydı. Yani e, o dönemde Halkbank davası sürecinde hiç sesi soluğu çıkmayan ve piyasadan kaybolan bu isimler her biri çok önemli görevlere getirilmiş. Ve bu Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun ilişkiler ağı bu ve Halkbank geçmişi de bu. Ali Fuat Taşkesenlioğlu'yla Zehra Taşkesenlioğlu'nun arasında ne ilişki var? Zehra Taşkesenlioğlu kimdir? Buna bakalım. Kendisi AK Parti Erzurum Milletvekili. Ee, ve e, kendisi Aynı zamanda bu unutulma hakkı sırasında Fethullah Gülen'e yönelik yazdığı sevgi dolu, hasret dolu tweetlerini de dün itibariyle silmiş bulunuyor. Ve kendisi önemli bir görevde AK Parti kadroları arasında, AK Parti'nin içinde şu anda birbiriyle kavga eden, birbirine tuzak kuran kliklerden birine de daha yakın. Ee, Zehra Taşkesenlioğlu'nun ağabeyi Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun geçmişi bu.